Çocuklar merhaba. Bugün sizlerle basit makinelerden mancınık yapacağız. Dilerseniz daha sonra anne baba ya da kardeşinizle oynayabileceğiniz bir oyun gibi de kullanabileceksiniz. Öncelikle hatırlayalım, basit makine neydi? Basit makineler insanların işlerini kolaylaştırabilmek için geliştirdikleri araçlardır. Kuvvetten, yoldan kazanç sağlarız. Yapılan işin hızını, yönünü değiştirebiliriz. Ya da enerjiyi bir başka enerji türüne çevirmek için de kullanabiliriz. Aslında mancınıkla ben size maddenin esneklik özelliğini de göstermek istiyorum. Bunun için ben sizin evde kolaylıkla temin edebileceğinizi düşündüğüm malzemeler seçtim. 4 adet mandala ihtiyacımız olacak. Yine 5 adet abeslang çubuk, 2 adet plastik kapak kullanacağım ben, krem kapağı. Siz sürpriz yumurta varsa kutularını kullanabilirsiniz. Bir şişe mantarı, eğer şişe mantarınız yoksa pompon da kullanabilirsiniz. Bir miktar ip ve bütün bunları yapıştırabilmek için de silikon tabancasına ihtiyacımız olacak. Evet, mancınığımızı yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle 2 adet abeslang çubuğu ucuca getiriyoruz. Bir başka çubuğu silikonlayarak bu iki çubuğun tam ortasına gelecek şekilde yapıştırıyoruz ki alttaki çubukları sabitleyelim. Daha sonra mandalları da yine aynı şekilde silikonlayarak birbirine yapıştırıyoruz. Aynı işlemi diğer mandallar için de kullanıyorum. Yapıştırma işlemi bittikten sonra kalan iki abeslang çubuğu da mandalların üstüne yapıştırıyorum. Burada dikkat etmem gereken bir husus var. Çubuğun bir ucu boşlukta kalacak şekilde yapıştırıyorum. Aynı şekilde diğer mandalları da uyguladıktan sonra burada hazırlamış olduğum çubuğun ortasına yine uç uca gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ben daha önce bu düzeneyi hazırlamıştım. Bunun üzerinden devam etmek istiyorum. Bu şekilde yapıştırdıktan sonra hazneleri yapıştırabilmek için çubuğun uç kısmından bir miktar boşluk bırakıyorum ve kapakların arkasını silikonlayarak uç kısmına yapıştırıyorum.
Her iki tarafa da hazneleri yerleştirdikten sonra ipin bir ucunu çubuğun bir ucuna yapıştırıyorum. Diğer ucuna mantarı ve mantarı da haznenin içine yerleştirdikten sonra düzeneğim hazır oluyor. Sıra geldi eğlenceye. Buradan esnetme yaparak bakın burada bir yay var ve mandalın esnediğini görebiliyoruz. Aynı zamanda bu üstündeki çubuğun da tabii ki bir esneme özelliği var. Şimdi bunu hafifçe esneterek amacım buradaki mantarı buradaki kutunun içine ulaştırmak. Bu şekilde karşılıklı oyun oynayabileceksiniz. Şimdi benim size bir sorum olacak. Mancınığı nerelerde kullanabiliriz? Siz de mancınıklarınızı hazırladıktan sonra bir video çekerek bize gönderirseniz sevinirim. Evde kalın ve bilimle kalın diyorum. Hoşça kalın.